Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen Lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen başarılı oyuncusu, aynı zamanda birçok dizinin yönetmenliğini yapmış olan Özcan Deniz ve oğlu Kuzey Deniz'den yeni görüntüler geldi. Özcan Deniz oğluyla olan tatil fotoğrafını paylaşarak her şeyin notunu düştü. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Şimdi sizleri videomu sonuna dek izlemeye davet ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.